Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tycoon bitireceğiz. Benim bayağı bir param birikmiş. Ben oyuna başlamadan önce ikinci kata kadar geldim. Şimdi tamamen bitireceğim. Gördüğünüz gibi. Böyle mesela oturma yerlerimiz var falan filan işte. Var benim. Oo, çok param var. Arkadaşlar nereye girdik? Geçtirmedim. Arkadaşlar çok az param kaldı. Of, git. Param olsaydı. Hmm. Şöyle oturduk. Aşağıya oturduk. Bakın garajda böyle araba çıkar. Ne var? Arkadaşlar onu öyle bir para verdim ki siz de öyle bir para vererek yapabilirsiniz. Of, param bitti. Arkadaşlar durun. Şuraya bir gidip bakalım mı? Market mi? Tamamdır. Bakın evimiz burası. Ben falan filan yaptım evimi. Mesela buraları da yapacaksınız daha. Bu Tycoon'u bilenler lütfen like atıp abone olmayı unutmasınlar. Tamam mı? Ben size söylüyorum arkadaşlar. Çünkü size yalan söylemek istemiyorum. Hmm, falan yatıyor mu? Arkadaşlar düştük. Doğum. Of, ne kadar çok param birikiyor baksanıza. Arkadaşlar şuradan bir şeyler almaya çalışacağım. Belki param yeter. Parti kafası da. Kuşum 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 kuşum. Hı, çok üzüldüm. Boksum yok. Aa, burada kıyafet dükkanıymış. Güzelmiş kıyafet bu benim. Robux sesli beş doksan.
Şurada bir var. Arkadaşlar giydiğim dükkan oldu. Üst kat neresidir acaba, bakalım mı? Arkadaşlar daha burası yapılmamış. Üst katı daha yapılmamış arkadaşlar. Yapılınca ben size tekrardan göstermeye çalışırım arkadaşlar, tamam mı? Yeni bir ev nasıl bu? Mavisi. Puan bu evi birikmiş mi? Oo. kırk beş bin. Artık param yeter. Bahçede bir ara eksik kalmış. Bahçe eksik arkadaşlar. Bahçemi daha yapamadım. Falan filanı kaldı bahçemin. Şu şey yok. Bahçeyi açabilirsin diyor. Arkadaşlar şu Robin Robux oyalanına. Hadi arkadaşlar şu koronavirüsün işini bitirelim. Like atıp abone olun ki koronavirüs artık hayatından bitsin değil mi? Siz de lütfen destek vermek için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle ölsek mi ya? Allah arkadaşlar kesin burada tuvalet olacak. Şöyle böyle yaparak çatıya atladım. İnelim. Ben şu anda sonuncu katımdayım. Siz like atıp abone olduğunuz sürece çabuk devam ettirebiliriz. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın ve şu Robux'ları da geri öldürelim. Tamam mı? Hmm, Hemen. Çıkalım. Arkadaşlar yukarı çok pahalı. Bahçe açmak istiyorsan illa ki bunu al diyor resmen bana oyun. Oyun bize çok pahalı geliyor. Size pahalı vermiyorsa bize de gösterip like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tarifimizi bitirmek istiyorsanız TikTok'um da var arkadaşlar bu arada. Size TikTok da çekeceğim tabii ki de. Ama ilk önce like atıp abone olun. Abone olmayı olursanız yeterlidir arkadaşlar. Paramızı için. Lütfen siz de bu dediklerimi yapın. Ve bize de Robux verin. Robux'lar aynen size diyorum. Ama Robux'suz olanlar da izleyebilir bu arada. Kaç T L kalmıştı? Çıkıp başladı. Aha buldum şuradan ay. Buradan ince kaldık. Ne yapayım? Arkadaşlar bahçe açmak istiyorsan illa ki şunu alacaksın yani. Hı hı. Arkadaşlar burada da arabalar geçiyor. Size lütfen çok çok özür dilerim. Arkadaşlar Robux videom da gelecek tabii ki de ama birazcık beklemeniz lazım. Like atıp abone olun ki daha hızlı gelsin. Merak eden arkadaşlarım lütfen like atıp abone olun. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım da siz de lütfen abone olun. Abone olun ki desteklerimle ben de size yardım edebileyim.
Şu anki bu video izleyen YouTuber arkadaşlarım, size, size de özel videom gelecek tabii ki de. Lütfen siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Son kez söylüyorum. Lütfen yapın bu ikisini. Arkadaşlar havuzu açtık. Buzdan bu, bu kadar pahalıymış. Da biliyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Götür götür. Gidin gidin, tamam tamam. Ben düştüm. Ben bir daha gelmeyin. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum ben. Lütfen kanalıma tekrardan abone olun ve like atın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abi videoyu kapat.